Merhaba, size şu an Quechua çift kişilik ve tek kişilik yatağın kullanımı göstereceğiz.
Orasını çekeyim.
Yataklarımızı 12 voltluk elektrikli pompa ile şişiriyoruz. Tamamen şişirmek yaklaşık 2 dakika sürüyor. Arabaların çakmaklık girişinden de şişirebilirsiniz. Her arabanın önünde de bulunur, arkasında da. Biz arkasındaki çakmaklık girişini tercih ettik. Çadırınız küçük ise girebilmesi için yarım şişirmeniz gerekebilir. Şimdi de tek kişilik yatağımızı şişirelim. Tek kişilik yatağımız dar olduğundan bunu tamamen şişirebiliriz. Fakat çift kişilik yatağımıza biraz nefes gücü gerekebilir. İki yatağımız da hazır. Boyutları gördüğünüz gibi. İsterseniz bu şekilde 4.1 Aspenaz çadırda kullanabilirsiniz ayrı olarak. İsterseniz de birleştirerek bu şekilde kullanabilirsiniz. Herkese iyi uykular.